İyisin değil mi? İyiyim, iyiyim.
Nazlı gel başka bir hastaneye gidelim. Belki adam yanlış bir şeylere baktı. Hadi.
İffet dur, otur. Yanlış falan yok. Sana dedim ya, 6 aydır hastalığım iyileşeceğine daha da kötüleşmiş. Kalp naklinden başka çare yok.
Kızım ölmek mi istiyorsun? Durumun bu kadar kötüyse o zaman hastaneye yatman lazım hemen. Ben Refik amcayla Mualla teyzeyi arıyorum. Artık onlar seni zorla götür hastaneye.
İffet dur Allah aşkına otur ya. Ya ölmek ister miyim hiç ya? <laughs> Hatta deli gibi korkuyorum ölmekten. Ya küçükken yatağa yattığımda bile saatlerce tavanı izlerdim ben. Kendi nefesimi dinlerdim. Kendimi bildim bileli her gece dua ediyorum Allah'ım yarın ölmeyeyim diye.
Nazlı o zaman niye bir hastaneye yatmıyorsun?
Kalan zamanımı da orada harcamak istemiyorum. Anladın mı? Şu ana kadar yapamadığım, yaşayamadığım içimde ne varsa bunları yaşamak istiyorum. O saat geldiğinde de keşkelerim olmadan gözlerimi kapatmak istiyorum. Bu kadar istemeye hakkım yok mu be İffet?
Elbette var Nazlı. Tabii ki var. Ya ama annenle baban ne olacak? Bari onlara gerçeği söyle. Bilmek onların da hakkı.
Bilmeleri hiçbir şey değiştirmeyecek ki. Sadece daha fazla üzülecekler. Yeterince acı çektiler zaten benim yüzümden.
Nazlı, bu kadar şeyin üstesinden tek başına gelemezsin arkadaşım.
Evet gelemem. Sen bana yardım etmezsen gelemem İffet. <laughs> Ne olur bana yardım et. Ne olur bana yardım et.
Tamam, tamam ben hep yanındayım senin. Sen ne istersen ne olacak. <laughs>